La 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 la. Beşiktaş. La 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 la. Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş.
Fener.
Beşiktaş gel lan.
Vallahi Fener.
Siktir lan, siktir lan.
Aferin lan Beşiktaş. En büyük Fener.
En büyük siktir lan. En büyük Beşiktaş.
Şampiyon.
Beşiktaş.
Şampiyon.
Beşiktaş.
En büyük.
Beşiktaş.
Siyah.
Beyaz.
Siyah.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Ben çok merak ediyordum aslında. Bu Türkiye'de siyahiler e, nasıl geçiniyor, ne yapıyorlar? Ben gördüğüm zaman genelde saat falan satıp geçinmeye çalışıyorlar. Ama ben birkaç tane e, insana gidip soracağım. Özellikle röportaj yapmayı düşündüm. Mesela şu anda burada top oynayan iki tane siyahi arkadaşı gördük. Onların e, oynaması bittikten sonra onlar arkadaşlar soracağım. Türkiye'de nasıl geçiniyorlar, ne iş yapıyorlar? Şimdi onu merak ettim ve siz de merak ediyorsanız videoyu baştan sona kadar izleyin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Haydi. Ee, abi siz Türkiye'de öncelikle şöyle bir soru soracağım. Nasıl geçiniyorsunuz?
Uh,
Geçim kaynağınız nedir? Kimisi saat satıyor, onları görüyorum ama sizi merak ettim. <laughs>
no, no, wait, wait, wait. I don't understand. I don't understand. Sen ne, e, ne yapıyor değil mi sen?
Türkçe? Türkçe konuş abi. <laughs> Ha, ne yapıyorsun?
Değil mi?
Ne iş yapıyorsun? Mesleğin nedir? Job muydu neydi?
Ee, normalde ben e, gerçek, gerçekten ben futbol oynuyorum. Futbol.
Subo mu?
Futbol, sporcu, ben sporcu.
He, futbol. He, futbolcu.
Anladın? Ama iki yıl önce ben on, e, iki yıl, üç yıl önce ben Urfa on bir Nisan oynadım.
He.
Bali takım.
Hmm, hangi takım?
Urfa, Urfa on bir Nisan.
Hmm, Urfa'da.
Urfa. Urfa'da evet oynadım orada.
Türkiye'de niye oynamıyorsun? Altyapıya falan girmiyorsun?
Ama e, e, tanıdık kişi yok. Anladın mı?
Tanıdık kişi kimse.
Mesela e, menajer falan yok.
He.
Biz antrenman oynuyor her zaman ama tanıdık kişi yok.
He. Peki Türkiye'de yaşıyorsun, para nereden geliyor o zaman?
Ama biz e, futbol yoksa biz ticaret yapıyor.
Ne ticareti mesela? Ne yapıyorsun?
Mesela e, elbise, sen biliyor.
Elbise. He, elbise.
Elbise e, ticaret yapıyor.
Evet. Elbise alıp satıyorsun.
E, evet, her şeyi yapıyor. Anladın mı?
Hmm, anladım.
Mesela bizim arkadaş var Afrika ile. E, Afrika diyor ki ben bu lazım. E, ben araba, mesela araba, arabanın piyes. E, araba biz her şey e, biz e, market gidiyor, alıyor orada, ondan sonra gönderecek Afrika'da. Böyle yapıyor.
Ma- e, burada marketten alıyorsunuz Türkiye'de.
Evet, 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 böyle.
Afrika'ya gönderiyorsunuz, orada satıyorsunuz. Anladım. Aylık geliriniz ne kadar oluyor bu şekilde?
Hmm. Gittik.
Ortalama olarak.
Ayrı ne?
Aylık gelir, aylık kazandığın para ne kadar oluyor?
Mesela on bin T L falan.
Ortalama. Aylık.
Evet.
O iyi paraymış ya. Gerçekten.
Evet, evet.
Türkiye mi daha iyi, fil dişi mi daha iyi? Hangisini daha çok seviyorsun?
Ama Türkiye iyi ama
Yaşam tarzı olarak, yaşam şartı olarak.
ama herkes e, memleket daha iyi. Anladın? Türkiye iyi ama Fil daha iyi.
Ne olarak?
He?
Mesela ne yönden iyi?
Her şey var orada. Her şey var orada.
Her şey. Burada da var. Her...
Evet. Ama orada kafe var. Kafe biliyor. Ka kakao var.
Evet, açık şu anda değil mi? Evet.
Altın var. Her şey var orada.
He, anladım.
Anladın?
Ya bu
Normalde biz e, futbol için geldi burada. Anladın?
Hı, futbol için geldin ama olmadı.
Futbol. Evet. Evet. Ama olacak, nasıl olmadı?
He.
Olacak.
Olacak illa.
Olacak.
Kaç yaşındasın sen?
Ben yirmi yedi yaşında.
yirmi yedi.
He.
Hmm, iyi. İlla ki olur ya. Ee, fil dişindeki marketlerdeki aldığınız şeyler burada mı daha pahalı, orada mı? Fil dişinde mi daha pahalı, burada mı?
Yo, burada daha pahalı. Burada daha pahalı.
Burada daha mı pahalı?
Evet.
Anladım. O zaman orada niye yaşamıyorsun, burada yaşasın ki? Mesela orada altyapıya falan giremiyor musun futbolda?
Ama ama orada e, futbol takım, büyük takım yok orada, anladın mı?
Orada yok mu? Ha.
Ama burada Galatasaray var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Konyaspor var, her şey var.
Evet. Evet.
Şampiyon.
Beşiktaş.
Galatasaray şampiyon.
Şampiyon Beşiktaş, ben Beşiktaş tutuyor.
Niye? Niye Beşiktaşlısın?
Siyah, beyaz.
He.
He, benim bir başkan var, e, Urfa on bir insan. O o e, Beşiktaş tutuyor, ben Beşiktaş tutuyor.
He. Beşiktaş.
O isim, o isim Mehmet Şeker.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu tarz videolar daha fazla gelir. Siz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ne tarz videolar istediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sosyal deney de çekebilirim. İsterseniz tabii ki de. Ee, yeter ki siz yorum yapın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben Uğur'un kankası Sezer Bulut. Uğur'u yine yalnız bırakmadım. Uğur benim her zaman bir telefon uzağımda. Onu yalnız bırakmıyorum.
Ses burada, ses burada.
Onu yalnız bırakmıyorum.
He?
<laughs> E?
Ses.
E? E?
Kapat oğlum videoyu, orayı kapatsana.
Bile bile yandı yüreğim.
Oğlum sonra keseceğim, keseceğim. Kapat.
O zaman niye baş çekiyorsun Yaşar? <laughs>